Sayın Hocam, bugün Milli Aydın Bankası'nda bir Havva Çetintürk'ün Aydın için bir imzasını daha gördük ve burada serginin amacı ve Aydınlara mesajınızı alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Burası 7 Eylül'de Efeler Belediyesi'nin sponsorluğunda Zeybekler Fotoğraf Topluluğu ve yine Eski Eserleri Sevenler Derneği'nin bünyesinde açıldı. Amacımız geçmişten bugüne, bugünden de yarına iz bırakabilmekti. Fotoğrafların hepsi de bizim Aydın'ı anlatıyor. Tek tek baktığınız zaman oradaki hikayeleri göreceksiniz. Bugün ben de 7 Eylül günü bu sergiye köşemle katıldım. Bu köşe Sandığım Annem Kokuyor köşesiydi. Böyle bir köşeyi hazırlamaktan son derece mutluyum. Köşemde aslında gençlerimize mesajlar vermeye çalıştım. Örneğin çeyiz serme adeti bizim mutlaka eskiden gelen bir geleneğimizdir. Ama oradaki objelerden bazılarını özellikle tanıtmak istiyorum. Örneğin Kurtuluş Savaşı görmüş olan bir tel feneri adını verdiğimiz gemici fenerimiz. Bu fenerle Tire dağlarını kaçarken kullanmışlar feneri. Ve size yine 1948 yılının köyde olan bir düğününü göstermek istiyorum. Gelin ve damada şöyle bir baktığımız zaman annem ve babam olur aslında kendileri. Ne kadar zarif, yüzleri ne kadar açık ve damat da yine son derece takım elbiseli, zarif olarak karşımızda çıkmakta. Burada mendiller de aynı zamanda size göstermek istediğim serginin başka bir objesi. Bu sergideki mendiller gelinlerin ya da yeni evlenenlerin çantalarının ucunda bir aksesuar olarak görülürdü. Hepsi de tel kırmalar, işte burada da yapılmış olan iğneden hesap işi adını verdiğimiz işler, kaneviçeler görmekteyiz. Eskiden divanlar vardı ve divanları da bu şekilde örtüler örtülürdü. Size yine burada bahsetmek istediğim 1950'li yıllarda bir gelin damat var. Bunlar da köyde bir köy düğününde, Hıdırbeyli köyünde evlenen amcam ve yengem. Ayağında çizme, çünkü Efe'dir kendisi, çizme ve körüklü ne deniyor, kilot pantolonu üzerinde, evet, İngiliz paça mıydı?
Evet, İngiliz
Hı hı.
İngiliz paça bir takım elbiseyle karşımızda. Yine yüzleri açık, günümüzde modern gelinlere taş çıkartırcasına. Şurada gördüğünüz küçük zarf kaneviçeyle işlenmiş. Yengem ve amcam birbirlerine çok aşık olan, birbirlerine mektuplar gönderirlermiş. O da mektup gönderdiği yengemi bir zarf kendileri. Efendim bu bir söz şasesi adını verdiğimiz, bunun içinde damada mendil konarak gönderiliyordu. Ve bu yastıklarımız da arkada aksesuar olarak. Ben özellikle yine burada da belirtmek istiyorum. Artık bunun coğrafi işaretinin de alınması gerektiğine inanıyorum. Sadece Aydın'a özgü olan bir susam dövmesi incir konsepti. Burada susam kavrulur, yerli susam. Ondan sonra da havanda dövülür ve kış akşamları biz bunu tüketiriz eğlence olarak, yiyecek olarak meyvenin yanında. Ama uzun geliyor belki de ama şunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Gördüğünüz gelinde renkler kırmızı. Çünkü kırmızı bir Hakan rengidir ve Hakan dışında hiç kimse zamanında kırmızı giymezmiş. Göktürkler zamanından gelen adetlerimiz var bizim. Göktürklerde Tanrı'nın bütün yetkisi Hakan'dadır. Ve ancak ve ancak gelin evlenirken, yani kızımız evlenirken kırmızı giyer. Çünkü o da şu mesajı verir giderken. Der ki ben artık yeni evimde eşimle aynı hak ve özgürlüklere sahibim. O yüzden kırmızı çok önemli bir renktir. Hakan rengidir. O günden sonra da bir daha giymez. Yani eskiden sadece ve sadece kırmızıyı gelin olan kızlar giyermiş. Gelinlikler kırmızıymış ve günümüze uyarlana uyarlana pembeye, sonra da beyaza dönüşmüş. Gelelim <clears throat> mutlaka yüze takılan ve hala günümüzde de olan kırmızı dua örtüye. Efendim bu örtü aslında kızın çirkin, gelinin çirkin olduğundan değil, mutlaka ve mutlaka bu örtüyle nazarlardan korunmak içindir. Hatta günümüzde yeni doğan çocuğa da kırk basmasının adını verdiğimiz örtüler örtülür ve Yeni doğum yapmış anneleri de kırmızı bağlanır. O zaman kırmızı içinde şunu söyleyebiliyoruz. Bir hakan rengi olup aynı zamanda nazardan da koruma özelliği vardır. O yüzden kırmızı duvak bağlıyoruz. Tabii detaylar daha çok fazla. Ben bunu üniversitede Yörük Alefe Sempozyumunda bir bildiri olarak sunduğum için daha da detaylarını söyleyebilirim. Ve bundan sonraki zamanlarda da yine derneğimizin adı
Aydın Ay Yıldız Yörük Ebeler.
Ay Yıldız Derneğimizde birlikte bir proje halinde birçok kişiye ulaştırmaya çalışacağız. Ancak burada söylemeden geçemeyeceğim çok güzel bir ayrıntı daha var. Bu kadar pırıltıların içinde, bu kadar altının içinde gördüğünüz gibi bir karanfilden, kuru karanfilden kolye vardır. Ve hala bu kuru karanfilli kolyeyi takanlar da vardır. İşte gördüğünüz gibi gelinlerimizde de olduğu gibi. Ve bu kuru karanfilli kolyenin şöyle bir özelliği var. 3 sıradır. Dua yapacak olan, artık duvakçı kadın dediğimiz kadın bunu bir hafta 10 gün önceden kabağa tek tek sokarak kabağın suyuyla ucunu ıslatır ve ıslanan bu uçtan sonra 3 sıra halinde dizer. 3 sıra olması çok önemlidir. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu kadın dayanışmasının bir örneğidir. Der ki bunu duvakçı kadın takarken, kızım, kadın kadını 3 durumda yalnız bırakmaz. Doğumunda ebesidir, düğününde yengesidir, ölümünde yıkayanıdır. Gittiğin evde sen de kadın olarak görümcene ve kayınvalidene bu şekilde davranacaksın der ve takar kolyeyi. Daha da ayrıntıları biraz önce daha da fazlasıyla anlattım.
Hocam, köşenizin adını bir tekrar söyler misiniz?
Sandığım Annem Kokuyor.
Evet. Şu anda Aydın Milli Aydın Bankası'nda Havva Çetinkaya Çetintürk hanımefendinin sergisindeyiz.
Köşemin adı.
Sandığım Annem Kokuyor adlı. Şu anda ziyaretçileri var. Aydın Ay